Sevgili izleyenlerimiz, bildiğiniz gibi bu yıl Cumhuriyetimiz yüz yaşına girdi. Coşkuyla ve büyük bir sevgiyle hep birlikte kutlamaya devam ediyoruz. Cumhuriyet'in imkanları sayesinde sanat eğitimini tamamlamış bir kadın olarak minnetimi, çocuklarımı Atatürk'ün ilke ve inkılapları yolunda yetiştirerek sunmaya çalışıyorum. Cem?
Altına imzamı atıyorum tabii ki. Sevgili izleyiciler, değerli konuklar, bu akşam hep birlikte sanat adına düzenlenen yarım asra yaklaşan bu ödül töreninde buluşabiliyorsak, özgürsek, başarılarımızı alkışlayabiliyorsak hiç kuşkusuz, hiç kuşkusuz bu, bu güzel cumhuriyet sayesinde borçluyuz, sonsuza kadar borçluyuz, bunu unutmamalıyız. Bakın hani ben de şimdi buradan söylüyorum, benim de yaşım iki ay sonra altmış oluyor. Her şeyimi, her şeyimi bu ülkeye borçlu, bu cumhuriyete borçluyum. Salondan altmışa tepki geldiğini farkındayım ama öyle.
Gösterme.
Her şeyimi borçluyum. Ve böyle cümleler kurulurken şu bir sıradaki cümleyi es geçenleri de üzülerek izliyorum ama ben es geçmeyeceğim. Çağla da es geçmedi. Bu cumhuriyeti Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına, onun arkadaşlarına borçluyuz. Saygıyla minnetle anıyoruz. Bayanlar baylar, bu cumhuriyetin yüzüncü yılı kutlu olsun. Evet, evet, hak ediyor. Herkes cumhuriyetini ayakta kutluyor.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Biz birlikte bir tarih yazdık. Yüz yılı aştık. Tabii geçen yüzyılın içinde gücün simgeleri de değişti. Şimdilerde rakipler surdan değil, fileden geçmiyor.
Hücumda Vargas.
Oklar yine yaydan fırlıyor. Hedefi yine tam on ikiden vuruyor.
Yeni dünya şampiyonu Mete Gazoz.
Yine dünyada bir Türk nefes aldırıyor. Türk milleti gücünü göstermeyi böyle de seviyor. Bu millet yüz yıldır gücünü Cumhuriyet'ten alıyor.
Fikrimizin ince gülü, cebi beyaz mendilli sarı zeybek, bir yüzyıl geçti. Kurduğun cumhuriyet tam yüz yaşında. Sen rahat uyu. Fikirlerinin ölmediği cumhuriyet yaşayacak. Doğan her gün bir kelebek kanatlanacak. Türk bayrağı ilelebet dalgalanacak. Şanlı ay yıldızımız parlayacak.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Görüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var. Yerde gökteyiz ve şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla Yüz yaşındasın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler. Çok şıksınız. Çok güzelsiniz. Adeta deyim yerindeyse ışıl ışıl parlıyorsunuz. Böyle bir ödül töreninde sizlerin alkışları, gururlu gözyaşları, güzel sözleriniz gerçekten bana ve ekibime en güzel, en özel ödül oldu. Cumhuriyetimizin birlikteliğini hep beraber kutladık ve buradan e, Cumhuriyetimiz için marş yapmış olan e, tüm sanatçı arkadaşlarıma teşekkürü bir borç bilirim ve onlar için de bir alkış alabilir miyim? İçinde bu, bulunduğum duyguları, yani gururu ifade etmem imkansız. Dolayısıyla dünyanın yaşadığı bu kaotik süreçte Cumhuriyetimizi sahiplenme biçimimiz, kardeşliğimiz, dostluğumuz, birlik ve beraberliğimiz yeni nesillere ve dünyaya örnek olsun diliyorum. Biz birlikte güzeliz diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler.
Ben bir küçük devreye girmek istiyorum. Ee, sunucu inisiyatifi diye kabul buyurunuz. Ben de sizin büyüğünüzüm. Bir kere hepinizi kutluyorum.
Estağfurullah, ne demek?
Ee, salondaki dostlara soracağım. Ya hiç değilse bir bölümünü şu e, sözleri de rejideki arkadaşlar verebilirse, bir, yani hiç değilse nakaratını bir bölümünü bir kez daha eder miyiz?
Hep beraber söyleyebilmemiz için.
Tekrar eder miyiz?
Seve seve.
Heyecanımız devam etsin.
Marşlarımız ayakta okunuyor. Hepinizi ayağa davet ediyorum. Büyük bir coşkuyla söyleyelim.
Hadi bakalım.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer günün bizim. Yürüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın.
Bravo. Çok teşekkür ediyoruz.
Norm Ender ve
Alkışlar.
Çok sağ olun, çok teşekkürler, iyi eğlenceler.
ekibine. Evet.